Lafı dolandırmayacağım Aziz. O kızla asla evlenemezsin.
Evine kadar gidip, hatta kapısına dayanıp, muhtemelen tehdit edip, para verip etrafımdan uzaklaştırmaya çalışacağım kız mı anne?
Evet. Evinin kapısının önünden kedi gibi hiç ayrılamadığın o kız Aziz'cim.
Hayır anne.
Ne hayır?
O kızdan ayrılmayacağım. Ayrıca o kızın bir ismi var. Feride. Gelinin Feride.
Annen olarak bunu asla onaylamıyorum.
Feride ile olan ilişkimi senin imzana ya da onayına sunmuyorum. Bu bir proje değil anne. Feride'yi çok seviyorum. Yakında da onunla evleneceğim.
İki dünya bir araya gelse buna izin vermem Aziz.
Geç kaldın. Anne. Feride'ye evlenme teklif ettim. Kabul etti. O bana evet dedi ya. Senin tabirinle. İki dünya bir araya gelse Feride'den asla vazgeçmem.
Bana. Annene rağmen mi?
Anneme, herkese, her şeye rağmen anne. Her şeye.
Bu evlilik asla olmayacak Aziz. Asla.
Can? İyi misin?
Evimizdeki kavgalar hiç bitmeyecek mi abla?
Ablacığım her ailede olur öyle ufak tefek kavgalar.
Çocuk olabilirim ama aptal değilim.
Onu demek istemediğimi biliyorsun.
Biliyorum.
Anlat bakalım ne oldu?
Babam Necmi amcanın dükkanından çıkınca mahallenin dedikoducusu Makbule teyzeyle karşılaşmış.
Aa! Allah kahretsin! Neden Ceylan? Neden Ceylan? Kerem abi neden Ceylan? Aa! Neden Kerem abi neden?
Dalgınsın.
Evet. Son dönemde o kadar çok şey yaşandı ki peş peşe. Durup düşünmeye vaktim olmadı. Düşünüyordum.
Haklısın.
Senin de benden aşağı kalır yanın yok bence abi. Hı? Dökül bakalım. Hadi.
Aslında ben de seninle uzun zamandır konuşmak istiyordum Sultan. Da sen dediğin gibi işte. Nefes alacak vaktimiz olmadı. Feride ve ben aslında biliyorsun işte.
Biliyorum. Ve ben bunun çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Gerçekten. Yani Feride ne bileyim sanki bir efsun var kızda. Kendimi çok yakın hissediyorum Feride'ye ben.
Kesinlikle Feride'de bir şey var. Ama Efsun mu değil mi bilmiyorum. Sultan,
Hı.
ben Feride'ye evlenme teklif ettim.
Ne? Ne? İnanmıyorum. Abi ciddi misin? İnanamıyorum. Abi bu harika bir şey.
Sultan sakin olur musun? Köşkü tepemize toplayacaksın.
Ne dedi? Ya hayır ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Kabul etti.
Abi inanmıyorum. İnanmıyorum. Çok güzel. Bu harika bir haber.
<laughs> Sakin ol.
Canım benim çok mutlu oldum.
Kabul etti. Kabul etti de. Sultan,
Hı.
annem var. Onun ailesi var.
Nehir var. Cemiyet var. O var, bu var, var. Abicim, bu varların sonu hiçbir zaman gelmeyecek. Hı? Ve ben seni biliyorum, anlıyorum da. Sen yine kimseye bir şey olmadan sonuca ulaşmaya çalışacaksın. Ama bu sonuç dediğimiz senin hayatın. Bence sorunları olanlar sorunlarını kendileri çözmeyi öğrensinler. Bence yani.
Benim küçük uzaylım büyümüş. Abisine güç veriyor. Akıl veriyor. Ne kadar da şanslı bir abi.
Abicim bu konuşma çok tatlı başlamıştı. Şu an uzaylı falan nereye gidiyor bu konu?
E sen uzaylıysan diğer insanlar ne oluyor?
Ya!
<laughs>
Gel gel Gülten teyze düğünümüz var.
Sakin ol.
Gerçekten
Oğlum bu kadar çabuk mu? Allah'ıma şükürler olsun. Ne zaman? Ne zaman?
Sizin ikinizle de ilgili ayrı ayrı tekrar düşüneceğim. Buna ihtiyacım var gerçekten. Siz dedikodunuzu yapın, benim küçük bir işim var, geliyorum.
Bak bak kaçıyor bak.
Ay, dur. Sen şunu anlat bakayım.
Evlenme teklifi etmiş.
Feride ne demiş?
Kabul etmemiş.
Aa.
Ya tabii ki etmiş, evet demiş.
Kız ya seni vallahi ya. Ay, Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim. Mürüvvetinizi göreceğim inşallah.
Amin inşallah. Abim evleniyor. <laughs>